Merhaba arkadaşlar, ben Fikret. Bugün size Carpur'un şarjlı basınçlı yıkama tabancasından bahsedeceğim. 48 Watt gücünde bir cihaz. Arabada, evde, bahçede, her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kutu içeriği hakkında bir adet batarya, şarj cihazı, su filtresi, köpük şişesi, hortum bağlantı aparatı, hortum, iki parçada püskürtme aparatı çıkıyor arkadaşlar. Fazla uzatmadan hemen ürünü incelemeye başlayalım.
Ürünümüz bu. Şöyle içini görebiliyor musun? İçinden şöyle bir hortumu çıkıyor. Şöyle tabancası çıkıyor. Tabancasını ucuna takmalık. Şöyle göstereyim. Bir aparatı var. Bataryası 48V yazıyor ama volt değil bu. Muhtemelen modelidir bataryanın. Bir pili var. Yani 21 volt. Böyle çalıştırdık. Bunu daha ilk kez açtığımız için şöyle bir hortum sabitleme aparatı var. Şöyle hemen bunu geçirelim. Hortumu taktıktan sonra şunu sıkıyoruz. O hortumu kilitliyor. Şöyle hortumumuzu şöyle taktık. Artık çıkmıyor. Şimdi hortumumuzun ucuna da şöyle bir aparat. Burada kullanmak için. Yani bir kova da olur, damacana da olur. Şöyle süzgeçli bir aparatı var. Onu takacağız. Böylelikle bunu suyun içine attığımızda suyun içinde kalacak. Ve şey yapmayacak. Pislik de almayacak. Ama şöyle uçları var. Bakın bu kırmızı olan düz uç. Şöyle. Bu iyice oturduğuna emin olun, yoksa atıyoruz bunu. Şurada oturmadığını görebiliyorsunuz. Şöyle oturdu, artık çıkmıyor. Şöyle. Şöyle yapalım. Gözüküyor mu? Şöyle atayım. Bir de bunun sprey ucu var. Bu da spreyleme ucu. Şöyle ucunu gösterebilirsem. Şöyle spreyleme ucu var. Bunu da yine yerine oturuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi oturdu. Artık böyle çıkmaz.
Arabayı bu şekilde deterjanlı yüzeyleri temizlemeye kullanabiliriz. Şimdi bununla beraber şöyle bir ucumuz var. Bu da içine deterjan dolduruyoruz. Deterjan doldurduktan sonra şöyle göstereyim. Şöyle deterjan dolduruyoruz. Buradan deterjanı çekiyor. Yanımızda deterjan var mı Mehmet hiç? Yok değil mi? Arabayı komple bu şekilde deterjanlamaya yarıyor. Ben sonra bunun şeyine bakarım. Bir deterjanlayıp bir videosunu çekerim. Bir de içinden böyle adaptör çıkıyor, 21 volt. Şöyle. Makine çok ekstra güçlü değil ama işe yaramaz bir şey de değil. Yani şöyle göstereyim. Şöyle. Karşıdaki otların oraya kadar atıyor. Şöyle böyle bu şekilde bir araç yıkama. Fiyata uygun. Yanınızda bir fırça olduğunda çok rahat bir arabayı ve hatta iki arabayı yıkayacak kadar su atar diye düşünüyorum. Yani biz bütün arabayı bir sabunladık, bir şey yaptık, normal yıkadık. Gayet aynen şarjı var. Bence güzel bir alet. İşe yarayacağını düşündüğüm bir alet. Yanınızda ama fırça olması gerekiyor. Fırça bez, kurutma bezi. Yoksa tek başına oto yıkamalardaki gibi olacağını düşünmüyorum. O kadar güçlü değil. Motoru biraz ısındı şu anda. Yani şu kısım ısındı. Bütün arabayı geçtik ama iki kere, üç kere. Yani bence güzel. Kullanılabilir. Böyle kampa falan gittiğinizde üstündeki çamuru almak için gayet güzel, kullanışlı bir alet olacaktır. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler.